Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Playground'da nasıl işkence halde diye yapabileceğimizi göstereceğim. Bu bir de. Şöyle yapıp kile bırakacağım. Ben bunu gri melon yapacağım. Şöyle. Kill. Öldü mü şu an? Abi kill. Beyine direkt kill atacağız. Evet, şu an kill. Öyleyse. Hemen yerine geçiyoruz. Çok hızlıyız. Yeri çok basit. Hemen göstereceğiz. Tamam, bu iki ile üçe geçiyoruz. Şöyle alıyoruz bunu. Böyle e, e, hangisi alsak bilemiyorum. Nükleer bomb. Evet, kaydet. Kaydet abicim. Kaydet. Kaydet. Şey. Kaydet. Tamam. Nükleer bombayı siliyoruz. Hemen, hemen, hemen. Hemen reklam çıkabilir. O yüzden Copyright spamları getiriyoruz. Bunu direkt sonsuz şey yapması için böyle yapıyorum. Hatta dur. Şöyle alıyoruz. Al al al. Şöyle yapıyoruz, yapıyoruz. Gel abicim. Save lütfen. Heh, ülke seç diyoruz. Açıyoruz. Tak. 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 Ama şu an bir araba atıyoruz. Yalnız benim kafasında <coughs> Abi bununla ilgili bir bilgi yazmıyor. Dın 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 dın. Abi melon şey oldu lan. Her şey var ya. Dın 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 dın. Aga melon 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 bir an şey oldu sandım lan. Dın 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 dın. Bu ne lan? Şurada bir bakalım. Evet. Bugün ne yapıyor? Evet yapıyoruz. Speed you. Hı hı. Her şeyi fullersem ne olur? dokuz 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 dokuz. Sonsuz yaptık. Burada dokuz dokuz dokuz.
Şu an makineyi kafayı yedi. Aa. Ha, bir şey olabiliyor. Hadi neyse neyse. Şimdi dual şey var ya. Dual şey. Dual şey bazen çıkıyor ya. Şimdi buna şey yapacağız. Ee, Freezer beş. Buraya şey vermeliyiz. Batarya. Neyse size ne geliyor? Voltmeter neymiş bu? Aha şey deneyelim. Hmm. Heh. Hayır. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.